Veli toplantılarını hep merak etmişizdir. Birazcık da olsa merakımızı gidermek üzere veli toplantısı skecini izlemeye var mısınız? Yaren Ece Teker, Ahmet Umut Kırmızı, Yusuf Efe Değirmen, Elif Buğlem Güzelsoy, Mehmet Ali Suluoğlu, Şeyma Balaman, Göktuğ Sancar Etçi, Mustafa Tosun, Lina Emsa Uçar ve Yusuf Ayaz Kayran adlı arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum. Sayın veliler, okulumuzun 1N sınıfı veli toplantısına hoş geldiniz. Şimdi sırayla gelip çocuklarınızın durumunu benden öğrenebilirsiniz. Evet, siz buyurun önce.
Hocam ben Hatice'nin babasıyım.
Aa, demek siz Hatice'nin babasısınız. Ha, kızınız derslerde hep konuşuyor benim.
Aa hocam, siz bir de annesini görseniz evlendiğim günden beri daha hiç susmadı.
Hocam ben Ziya'nın babasıyım.
Aşı kopyacı Ziya. Beyefendi çocuğunuz hep kopya çekiyor.
Ama hocam nereden biliyorsunuz? Belki arkadaşı bizimkinden kopya çekiyordur.
Mümkün değil. Arkadaşı sorduğum bir soruya cevap kısmında bilmiyorum diye yazmış. Ziya ben de bilmiyorum diye yazmış.
Aa.
Alkışlayalım çocuklarımızı.
Hocam bizim Gülsüm nasıl? Kızınız çok yalan söylüyor.
Yüksek.
Ama benim kızım yalan söylemez. Bakın hanımefendi, geçen gün bana telefon geldi. Telefondaki ses, hocam Gülsüm çok hasta, yarın okula gelemeyecek dedi. Ben peki gelmesin ama siz kimsiniz diye sorunca telefondaki ses ne dese beğenirsiniz. Ben annem öğretmenim.
Camları kapatalım. Dışarıdan ses geliyor.
Hocam çocuklar çok ödev veriyorsunuz. Bunu da nereden çıkarttınız? Nereden olacak? Oğlum ödev yapmak için bir sekreter tuttu. Hocam biz Emine'nin anne ve babasıyız. Oo, Emine çok zeki bir öğrenci. Öyle mi? Bey, görüyor musun? Kızımın zekasını benden Hocam hiç şüphem yok çünkü benim zekam yerinde. Ödevlerini sürekli yanlış yapıyor. Ah hocam, o kadar da babasına söylüyorum. Bırak da çocuk ödevlerini kendisi yapsın. Hocam bizim oğlan sizin çok güzel bir öğretmen olduğunuzu söylüyor. Ne demek bu? Bir dediğiniz
Evden çocuk dolaşmasın ortalıkta.
Bir gün 5 ile 5'te 5 ile 5 toplarsak eder demişsiniz. Başka bir gün ise 6 ile 4'ü toplarsak eder demişsiniz. Birisi 7 ile 3'ü toplarsak eder demişsiniz. Ne? Hangisi olacak Allah aşkına? Hocam senin durumu nasıl? Çok kötü. Siz bunu okutmayın boşuna. Niye olacak? Geçen gün Türkiye'nin başkentini sordum. Türkiye'nin başkenti Payas'tır dedi. Vay eşek herif vay. Vallahi hocam bu kadar da anlattım. Türkiye'nin başkenti Hayır, hayır şekerim.